Dünya üzerinde her yıl onlarca canlı keşfi yapılıyor. Bunun yanında var olan türlere ait yeni fosiller de bulunmakta. Dünya çapında her yıl bu kadar keşif yapılırken Türkiye'den neden hiçbir şey çıkmadığını merak etmiş olabilirsiniz. Bu bir zamanlar doğru bir düşünce olsa da neyse ki bu durum son dönemlerde tersine dönmeye başladı. Örneğin geçtiğimiz yıl keşfedilen dinozorlar döneminden bir timsah olan Turcosuchus Zonguldak'tan çıkarılmıştı. Bunun yanında daha öncesinde devasa bir deniz sürüngeni olan Mosasaurus da bu topraklardan çıkmıştı. Biliyorum hepiniz bu coğrafyadan dinozor fosilleri istiyorsunuz ancak bunun önünde önemli bir engel var. Türkiye karasal yaşam anlamında nispeten yeni bir coğrafya. Türkiye milyonlarca yıl boyunca eskiden var olan Tetis Denizi'nin tabanında yer aldı. Yani bildiğiniz sular altındaydı. Bu durum dinozorlar çağının çoğunda böyleydi. O dönem Karadeniz'deki küçük adalar haricinde Türkiye'den pek bir şey bulamazsınız. O adalardan da az önce bahsettiğim Turcosuchus çıktı mesela. Yani Türkiye'de belki dinozor bulamayabilirsiniz. Ki dikkatinizi çekerim. Belki diyorum. Çünkü böyle şeyler Türkiye'de araştırılmıyor. Kapsamlı bir çalışmayla Türkiye'de dinozor da bulunabilir, timsah da bulunabilir, balina da bulunabilir. Yeter ki araştırın. Öbür türlü siz sandalyenizde otururken o fosiller gün yüzüne çıkmayacak. En basitinden milyonlarca yıl Tetis Denizi'nin tabanı oldu bu coğrafya. Ki o zamandan kalma kayaçlar hala günümüzde duruyorlar. Yani bu ülkeden şu ana kadar azıcık da olsa balina keşifleri duymalıydık ve bunlar bizi şaşırtmamalıydı. Ancak bu konuda kapsamlı bir araştırma olmadığı için böyle şeyleri ancak son yıllarda ve azar azar duyuyoruz. En azından duyuyoruz. Ve şimdi gelelim bu az sayıda keşiflerin belki de en büyüğüne. Anadoluvius turkae. İnsanın evrimi, evrim teorisi ortaya atıldığından beri en merak edilen, en tartışmalı ve aynı zamanda en araştırılan konu olmuştur. İnsana giden sürecin dikkate değer kısmı Afrika'da başlar. Ancak bu tüm primatların soyunun Afrika'ya dayandığı anlamına gelmez. Bundan öncesi de vardır. İnsan evrimine detaylı bir şekilde başka bir videoda gireriz. O yüzden bugünkü konumuza odaklanacağız. Geç Miyosen'de, yani günümüzden 11 ila 5 milyon yıl öncesindeki dönemde Avrupa'daki primat sayısı günümüze nazaran çok daha fazlaydı. Bunlara örnek olarak Ouranopithecus gibi canlılar örnek verilebilir. Bunların sadece Türkiye'de bulunmuş tek temsilcisi şimdiye kadar Ankarapithecus'tu. İkincisi ise Çankırı çorak yerlerde bulunan Anadoluvius oldu. Anadoluvius'un keşfi o bölgede daha önce keşfedilmiş fosillere tekrardan değerlendirilmesine yol açtı. Bu değerlendirme insana giden soyadların önce Avrupa'da evrimleştiğini, sonra oradan Doğu Akdeniz coğrafyalarına yayıldığını ve buradan Afrika'ya göç ettiği fikrini güçlendiriyor. Anadoluvius, insansılar olarak Türkçeleştirebileceğimiz Hominidae familyasına yerleştirildi.
Burada ise Homininae alt ailesinin bir üyesi oldu. Bu familya hakkında bir video yapmalıyım. Bu familyanın günümüzdeki türlerinin ortaya çıkmasını sağlayan evrimsel yayılımın bir parçasıydı. Buna bağlı olarak göz ve burun açıklıklarındaki şekil, kafatasının ön kısmının şekli ve alın ve yanak yapısı gibi özellikler günümüz insansılarına benzer. Ancak onlar ve onların atalarından farklı olarak çok daha kalın diş minelerine sahip güçlü çeneler evrimleştirmiştir. Daha yumuşak meyvelerle beslenen insansıların daha küçük çeneleri vardır. Daha sert besinler tüketenlerin ise tıpkı goriller gibi çok daha büyük ve güçlü çeneleri vardır. Anadoluvius'un yaşadığı ortam kuru ormanlardan oluşuyordu ve muhtemelen gününün çoğunu yerde geçiriyordu. Yerdeki besinler daha sert olduğu için de bunları öğütmeye yarayan daha güçlü bir çeneye sahipti. Anadoluvius ile birlikte yaşamış hayvanlar, yani ceylanlar, gergedanlar ve aslan benzeri yırtıcılar vesairenin neredeyse hepsi şu an Afrika'da da yaşıyor. Yani sadece insansılar değil, bütün ekosistem Afrika'ya göç etmişti. Ve bu göçün bizim için en önemli kısmı da Anadoluvius'tu. İşte böyle. Ülkemizden çıkan nadir paleontolojik keşiflerden birine bugün bir bakış attık. Umarım düzgünce anlatabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.